Merhaba dostlar, ben klinik psikolog Barış Gürkaş. Kripto Psikoloji programının bu bölümünde ani düşüşler, kayıplar anında psikolojini nasıl sağlam tutacağından bahsetmek isterim. Öncesinde seni Ece ile tanıştırmak isterim. Ece işinde başarılı, hayalleri olan, hayattan keyif almayı bilen genç bir kadın. Yaklaşık beş aydır kripto paralarla yakından ilgileniyor. Birçok insan gibi birikiminin bir kısmıyla bu piyasanın içinde alım satım yapmaya çalışıyor. Finansal süreçlerle ilgili çok fazla bilgisi olmasa da dünyadaki bu hızlı değişimin bir parçası olmak onu heyecanlandırıyor. İlk başta öğrenmek için küçük miktarlarla işlem yapsa da bir süre sonra hayallerine daha hızlı ulaşmak istediği için rakamları arttırmaya başlıyor. Kazandıkça kendine güveni geliyor ve kendini bu işin uzmanı gibi hissetmeye başlıyor. Bu dünyanın içine girdikçe kısa sürede başka işlem türleriyle de tanışıyor tabii Ece. Normalde spot işlemlerle alsat yaparken para kazanmaya başladıkça daha fazla kazanmanın yollarını araştırmaya başlıyor. Malum son dönemde hep kazanmış ve kendine güveni biraz gelmiş ve kaldıraçlı işlemleri keşfetmeye başlamış. Başına geleceklerden tamamen habersiz bir şekilde işlem açmaya başlıyor kaldıraçlı olarak. Üstelik kendine koyduğu limiti de aşarak tüm birikimiyle işlem yapmaya başlıyor. Artık yatırımcı gibi değil de kumarbaz gibi düşünmeye başladığını fark etse de geri dönüşü olmayan bir dürtüsellikle hareket etmeye başlıyor Ece. Yatırdığı tüm birikimiyle hızlıca kazanıp kısa sürede pozisyonlarını kapatmayı hedefliyor Ece. Ama işler hayal ettiği gibi de gitmiyor. Ekran başında öylece dururken mumların hızlıca çakıldığını izlemeye başlıyor. Şimdi buraya kadar anlattığım hikaye size tanıdık gelebilir ama asıl dikkatinizi çekmek istediğim nokta sonrasındaki Ece'nin bedensel ve duygusal olarak verdiği tepkiler. O an ne gibi tepkiler veriyor, oraya odaklanmanızı istiyorum. Tam o sırada Ece'nin kalp atışları tabii ki hızlanmaya başlıyor. Düşen mumlarla adeta yarışıyor. Midesi bulanıyor, karnına resmen ağrılar giriyor. Kendini iyice gerilmiş hissetmeye başlıyor. Ne yapacağına dair karar vermeye çalışırken o kadar strese giriyor ki rasyonel karar almakta biraz zorlanmaya başlıyor artık ki alamıyor da zaten. Öyle bir noktada ki karar verme süreci geciktikçe zarar da arttığı düşünülürse bir anda kendisi için uygun bir zararda işlemini kapatmaya düşünüyor ve bir anda kapatıyor işlemini. Ve yeni işlem açıp zararını kapatmak için ne yapması gerektiğini kara kara düşünmeye başlıyor. Bu olaydaki kahramanımızın adı Ece olsa da karar anlarında birçoğumuz bu tip tepkiler verebiliyoruz. Çok insani bir durum bu. Hepimizin beyni tehlikeye karşı benzer tepki ve refleksleri vermeye kodlanmış durumda. Hal böyle olunca bu bedensel tepkiler de hepimiz için tanıdık. Bunun adı panik. Umudun tehlike sinyallerine dönüştüğü bir an.
Bazen bir balinanın işlem yapmasıyla, bazen Elon Musk gibi takipçisi fazla olan birinin birkaç tweetiyle öngöremediğin, sezemediğin şekilde gerçekleşen bir durum. Sende travmaya benzer bir etki bile yaratabiliyor. Normalde bir duruma travma diyebilmemiz için hayatını tehlikeye sokan bir anla karşı karşıya kalman gerekir. Ama böylesine bir maddi kayıp beyninin tehlike çanları çalmasına, güvensiz hissetmesine sebep oluyor. Ve travmaya benzer dememin altında yatan sebep bu. Eğer bu tip dalgalı bir piyasada işlem yapıyorsan öncelikle böyle bir panik anında ne yapman gerektiğini bilmen gerek. Çünkü hem riski doğru yönetebilmen hem de bu süreci sağlıklı geçirebilmen için buna hakim olmak çok önemli. Zihninde ve bedeninde olanlar seni korkutmasın. Bu durum tehlike karşısında verdiğin normal ve evrimsel bir tepki. Nefesin hızlandı, kalbin hızlandı, biraz da başın dönüyor, adrenalin salgılıyorsun aslında. Tam o anda nefes alışveriş hızın arttığı için kanındaki karbondioksit oksijen dengesi değişiyor. Yapman gereken ilk adım nefesini düzenlemek olmalı aslında. Mesela çeşitli nefes egzersizleriyle nefesini yavaşlatabilirsin. dört yedi sekiz tekniği en çok önerdiğim tekniklerden biri. Şimdi basitçe birlikte yapalım. Şu anda yapabilirsin. Mesela dört saniyede nefesini alacaksın, yedi saniye içinde tutacaksın ve sekiz saniyede vereceksin. Şimdi birlikte yapalım. dört saniyede al, yedi saniye içinde tut ve sekiz saniyede benzer şekilde nefesini vermeye başla. Ve nefesini verirken nefesinin ağzından çıkışını, sesini duymaya çalış. Burada dört yedi sekiz sembolik aslında biraz. Bir süre alıyorsun, bir süre içinde tutuyorsun ve uzunca bir süre nefesini veriyorsun. Bunu birkaç defa bile yapmak bunun dengeye girmesini, nefesinin dengeye girmesini sağlayacaktır. Nefes alışverişini dengelemenle beraber kaslarında gevşemeyi hissedeceksin. Bedenin panik halinde sanki somut bir tehlike varmışçasına seni korumak için kaslarına kan pompalıyor aslında o anda. Bu da bedeninin iyice gerilmesine sebep oluyor. Çünkü savaş ya da kaç tepkisi için zihnin bedenini hazırlıyor. Ama ortada fiziksel olarak bir tepki yok. Sadece bir grafik izliyorsun. Belki biraz da kaybediyorsun. Ama bir şekilde bedenini gevşetmek, rahatlatmak o tehlikelere karşı güvende olduğunu hissettiriyor. Nefes alışverişini dengelemenle beraber kaslarının gevşemeye ihtiyacı olduğunu keşfedeceksin. Bedenin panik halinde sanki somut bir tehlike varmışçasına seni korumak için kaslarına kan pompalayacak. Bu da bedeninin iyice gerilmesine sebep olacak. Çünkü savaş ya da kaç tepkisi için zihnin bedenini hazırlıyor. Ama ortada fiziksel olarak tepki verebileceğin bir durum yok. Sadece grafikler izliyorsun. Ama tabii bir kayıp var. Bu sebeple aşamalı gevşeme egzersizi senin güvende hissetmeni sağlayacak ve Bir şekilde o kaslarını da rahatlatacak. Bunun için ayaklarından başlayarak başına kadar aşamalı olarak bütün kaslarını sıkıp bırakmanı isteyeceğim. Mesela ilk önce dikkatini ayaklarına getir. Nefes alırken kaslarını sıkmaya başla. beş saniye boyunca nefesini ve kaslarını tut. Daha sonra nefesini ve kaslarını aynı anda bırakarak rahatlat. Sonrasında bacakların, kalçan, göğüs kafesin, sırtın, yüzün, bütün bedenini bu şekilde taramanı, kasıp sıkıp bırakmanı istiyorum. Nefesini tutarken sıkıyorsun ayaklarını, sonra bacaklarını ve bırakmaya başlıyorsun nefesinle beraber. Adım adım bedeninin her bir kasını ayaktan başa kadar sıkıp bıraktığında nefesinle beraber kaslarının gevşediğini ve aynı zamanda zihninin gevşeyip rahatladığını fark edeceksin. Diyelim yine ekranın karşısında oturuyorsun, düşüncelerin hızından yorulmuş durumdasın, bedenin gergin ve bitkin bir halde. Her şeyi bırak ve dikkatini sadece bedenine getir. Adım adım. Yani bunu yaptıkça aslında etkisini daha fazla görmeye başlayacaksın. Belki ilk başta o kadar görmeyeceksin ama denedikçe bu bir refleks haline gelecek. Kendini fiziksel olarak biraz sakinleştirdikten ve kontrolü ele aldıktan sonra karar vermeyi deneyebilirsin. Diyebilirsin ki bazen ani kararlar almam gerekebilir. Evet doğru, ancak rasyonel düşünemiyorsan rasyonel karar alman hiç kolay değil. Zihin, beden birbiriyle bütün. Fiziksel olarak iyi hissetmeden psikolojik olarak iyi hissetmen zor. Fizyolojin psikolojini etkiler. Psikolojik durumun da fizyolojini. Sürekli etkileşim içinde yani anlayacağın. Nefes ve beden bunun bir parçası. Evet, onu düzeltmek önemli. Bir de bu işin düşünce boyutu var ki alım satım kararları esnasında oradan oraya seni savurabiliyor. Örneğin eğer bir takım kayıpların varsa burada kendini suçluyor olabilirsin. Böyle durumlarda kendini yetersiz, yalnız ve dışlanmış hissedebilirsin. Bütün bu olan bitende bir suçlu arıyor olabilir zihnin. Peki dönüp baktığında bir suçlu aramanın senin için bir faydası var mı? Pek sanmıyorum. Yani suçlu aradıkça suçluyu bulduğunda ne olacak örneğin? Bu noktada bu suçluluktan sıyrılmak için bazı şeylere ihtiyacın var. Hissettiğin suçluluk ve yalnızlık duygularıyla başa çıkmanın en kolay yolu tabii ki seni anlayacak birileriyle iletişime geçmek olacak. Genelde insanlar bunun önemini bilir ama uygulamazlar. Kendi kendine odaya kapanıp düşünerek bu girdabın içinden çıkmaya çalışırlar. Kendi kendilerine suçluyu bulmaya, sonra onu aklamaya çalışırlar. Ama orada asıl sorun düşünme eyleminin kendisi olmaya başlar. Düşünce girdabından çıkmanın en kolay yolu başkalarıyla temas etmektir. Ayrıca seninle aynı durumda olan birilerinin olduğunu duymak, okumak bile bir yandan iyi hissettirir. Ha, yalnız değilmişim galiba şeklinde zihnine mesajlar verir. Araştırmalar da bu hissettiğini destekliyor zaten. Bulgulara göre sosyal etkileşimle anlaşıldığını hissetmek, bizi anlayacak kişilerin olduğunu düşünmek bununla başa çıkma kabiliyetimizi güçlendiriyor.
Yaşanan suçluluk ve yalnızlık duygusunu sağlıklı şekilde yönetmediğimiz zaman bu bir takım sorunlara yol açabiliyor. Buna benzer duygulanımlar yaşadığınızda piyasadan intikam almak ya da hemen telafi etmek gibi düşünceler içinde bulabilirsiniz kendinizi. Eğer burada soğukkanlı olmayıp yaşadığın o yoğun duygularla kaybı telafi etme peşine düşersen daha fazla kayıp yaşaman içten bile değil. Bunu anlamak için kendine şunu sor. Şu anda mantıklı düşünebiliyor muyum? Yoksa bazı duyguların hakimiyeti altında mıyım? Soğukkanlı mı davranıyorum şu anda? Ya da tam şu anda bu işlemi açarsam daha iyisini yapmış olacağım mı? Acele etme isteğinizi anlıyorum. Çok kısa bir süre önce elinizde olan, sizin için değerli olan o meblağ artık yok. Hızlı gelişen bu duruma yas gibi bir tepki veriyoruz belki de. İnkar ediyoruz, yüzleşmek istemiyoruz, öfkeleniyoruz. Ta ki kabullenene kadar. İşin ilginç tarafı kaybı yaşadığın süreç ne kadar yeniyse o kadar rasyonel olmakta zorlanacaksın tabii ki. Ancak zaman geçtikçe ve sen kabullenmeye yaklaştıkça soğukkanlı ve stratejik düşünme ihtimalin de o derece artmaya başlayacak. Unutma ki fırsatlar her zaman var. Yeni kazançlar için bir sürü zamanın olacak zaten. Ve yeni bir ders daha vermiş oldu sana piyasa. Bunu da unutma. Sakinlikle karşılarsan bundan bir öğretiyle bile çıkabilirsin. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizlere düzenli olarak yatırım psikolojisi hakkında içerikler, videolar hazırlıyorum. Yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı ve belki de zile dokunmayı unutmayın derim. Görüşmek üzere.